Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fatih dayımızla e-futbola hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Nasılsın dayı?
İyiyim Ümit, sen nasılsın?
Sağ olasın dayı, ben de iyiyim. Bum dedik örneklerimiz geldi gençler. Selamünaleyküm diyoruz sizlere.
Vallahi geldi.
Ve yorumlara yazın bakalım arkadaşlar. Bu haftaki hediye toplarınızda Ronaldo'dur, Van Dijk'tir birilerini çıkarabildiniz mi? Haftanın takımı Bellingham çıkarabildiniz mi? Hepsini yorumlara yardırın. Dayı sen de şöyle bakıyor musun neler var diye?
Ana buradan Beckham'ı çıkarttıydık değil mi biz?
Evet, sen Beckham'ı çıkartmıştın ama oraya yeni toplar ekleyen oyuncular eklendi. Evet dayı, nereden başlayacaksın?
Tabii ki en baştan başlayacağım.
Kaç like bekliyoruz dayı?
Tabii ki şuradan başlıyoruz. 15.000 like bekliyoruz. Yardırın gelsin gençler.
Gençler 15.000 like yardırın, yorumlara yazın bakalım dediğimiz gibi siz bu hafta kimleri çıkarttınız?
Yapıştırın.
Ve bakalım dayımız tek atabiliyor mu?
Da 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 da.
Dayımız hıyar atıyor. Kota Takai.
Taki Maki Toki geliyor gençler. Fujitsu geliyor.
<laughs>
Fujitsu.
Bakalım bir diğer beleş topu dayımızın Van Dijk bölümünden.
Şuradan.
Hocam ver şu adama bir Van Dijk be.
Şuradan. Haydi hocam haydi. Bir değişik yandı. Niye böyle yanıyor ya?
Evet ama bu işte bizi troll yanışı.
Ya.
Andreas Pereira. Tipe bakar mısın?
Allah'ını seversen ya.
Evet gençler, dayımız beleş toplarından patlıyordu. Dayı Ronaldo mu deneyeceksin, Van Dijk mı?
Ronaldo deneyeceğiz gençler.
Vay, hadi bakalım.
Gençler Ronaldo deneyeceğiz. Haydi bakayım oğlum.
Ama yanmıyordu, cortluyordu. Tabi gözümüz gençler 900'lükle açacağında dayımızın.
Crispis geldi. Lucas Crispis geldi gençler. Şuradan haydi oğlum. Şimdi son hakkımız mı? Evet son bir tane.
Bir tane daha tekli dalabiliyorsun dayı. Haydi Ronaldo.
Şuradan bastık onu. Onu şuradan bastık. Kandırdık.
Hadi koçum.
Kandırsan ne diyor? Sen kimi kandırıyorsun diyor.
Maalesef yine gençler Gerard Moreno.
Hocam vallahi ayıptır ya.
Artık son hakkımız. 900'lü girecek dayımız.
Hadi inanıyoruz hocam.
Hocam ver şu Ronaldo'yu. Adamın kalbini kırma işte ya.
Hocam inanıyoruz. Haydi bismillah dedik, bastık gençler.
Haydi dayı. Haydi dayı.
Işık bile yanmıyor. Niye böyle oldu?
Dayı çünkü çöp çıktı dayı. Patladık dayı. Yandık dayı. Sergen geldi. Sergen geldi gençler.
Sergen Savic geliyor.
Milinkovic Savic Sergen geldi. Vay be. Yazıklar olsun Konami.
Başka topumuz yok mu ya?
Kalbimizi kırdın Konami. Yok dayı, sadece Legend'ın kaldı en arkada.
Açak mı kardeş?
Daily Game Box. Bir bak dayı kimler var?
Zaten iki top kalmış ki.
Tümünü gör de. Hayır, 9 tane var şu an. Evet gençler, dayımız buradan Beckham'ı çıkartmıştı ama yeni efsane geldi. Kaleci Vitor Baia çok iyi. Kante geldi. Acayip iyi orta saha. Bakalım dayımıza ne çıkacak.
Devam deneyelim. <coughs>
Kante veya yeni kaleci istiyoruz.
Hadi hocam kaleci.
Ve yeşil. Aha. Legend de olabilir gençler. Her şey olabilir. Enteresan yandı. Bakalım. Oo, yeni Legend kaleci.
Kaleci. Oy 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 oy.
Legend geliyor.
Victor Baya geliyor gençler. Baya geliyor.
Legend geliyor. Değil mi, senin Legend kalecin de yoktu.
Yoktu aynen.
Baya geldi gençler. Baya hoş geldin Baya.
Bundan kandırdı işte bizi Konami. Namussuz Konami.
Güzel.
Neyse yapacak bir şey yok.
Sıra bende. Ve gençler şimdi benim oyun ekranımdayız. Haydi bakalım direkt. Beleş Ronaldo topumuzla Ronaldo'yu çıkarıyoruz. Dayımız şok.
Ben niye şok olayım kardeş, sevinirim. De bu namussuz oyun vermiyor işte.
Bak formayı tutturduk, görüyor musun?
Evet, sarı lacivert.
Formayı tutturduk gençler ama.
Wesley geliyor.
Wesley Sneijder geldi. O zaman Van Dijk'ım hayırlı olsun. 104.
Hadi oğlum.
Vay arkadaş ya. Bir gün şuraya tek attığımızı görecek miyiz ya?
Nerede? Nerede kardeş, nerede?
Matthew Ryan geldi gençler. Bakalım. Başka beleşnelerim varmış. Evet, daha benim iki tane de buradan varmış. Hadi hocam artık bir ya.
Oy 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 oy. Haydi bakayım.
Bir Belletti, bir Sneijder. Ya.
Bugün kabul gününde mi lan bu oyun?
<laughs>
Abi hiçbir şey vermiyor.
Balkovec geldi gençler. Bir beleş topum daha var.
Oğlum sanki beleşten ver. Ha beleş değil mi bu toplar?
Evet.
Ama para bastığımızdan da vermiyor kardeş bu.
Vay arkadaş.
Fark etmiyor ki.
Yine yanmadı gençler. Hatay'dan Rivas geldi. Hataylılar yorumlara yardırsın.
Hatay Spor'dan Rivas geliyor gençler.
Ve burayı da bitirdik. Bir tane de Drogba topumuz varmış.
Şimdi.
550. deneyişimiz Drogba'yı. Yok.
Lan bir patla lan abi lan. Abi bir patla lan. Var ya çıksa sevinemeyeceğiz artık ha.
Ulan vallahi ya.
O kadar bıktık ya.
Gençler Drogba da 550. denemede çıkmadı. Ve bir tane de herhalde dayımızla aynı topumuz var. Evet hocam. Şuradan. Benim var ya en sona Beckham kaldıydı. Yeni oyuncular geldi ya. Gençler bir Kante'yi isterim, Kante'yi.
Şimdi Beckham'ı verir. En eski diye Beckham'ı verir şimdi gençler. Haydi bakayım.
Kante, Beckham, kaleci Bayya.
Victor Baya.
Bakıyoruz.
Cürt çıktı lan.
Evet bu Legend değil.
Çok kötü lan.
Kante'yi ver hocam bari ya. Kante böyle çıkabilir.
Bildiğin hocam 75'lik ver buna. 5 yıldız olsun 75 olsun hocam.
Kante ya. Oblak bebesi geldi ya.
Hopla bir. Haydi gel, kaleci istedi, kaleci geldi. Haydi gel, haydi iyisin.
Benim 105 maaşlım var.
Ne yapayım bu oplakı? Gençler ben bu dayımız burada patlamadı, ben buradan da patladım. Ama ben Ronaldo'yu çıkaracağım, inanıyor, hissediyorum.
İnşallah. Haydi bakayım. Biz de güveniyoruz Ümidi'ye. Hep beraber haydi.
Evet gençler, şöyle bir cortladık. PlayStation'da çıkarttık. Neden mobilde de olmaz?
Nissan Navara geliyor. Gençler <laughs> Nissan Navara geldi.
Neden olmasın diyoruz. Haydi oğlum! Yap gerekeni! Bir tekle atalım. Atamıyorduk hoca.
Ay. Bu sefer ne geliyor?
Shinono Sasuke Hatanaka Naruto Masuyaka Matsuyama geldi dayı.
Lan oğlum sabahtan beri formayı okuyorum. O <laughs> şeymiş lan.
Nissan. Adamın ismi ne kadar uzundu lan. Ve gençler bir hakkımız daha var ama artık.
Yıldık hocam.
Ey Konami.
Hocam yıldık vallahi ya. Yıldırdın bizi ya.
Konami ayıp ediyorsun. Bana geçen hafta da vermedin. Dayımıza vermiştin Konami.
Ne verdi lan bana geçen hafta?
Sen Legend çıkarttın geçen hafta.
Ne verdi ki bana? Hiç hatırlamıyorum. Öyle iyi bir şey vermemiş demek ki ya.
Gençler 900'lümüz kaldı. Şöyle bir girelim. Bak hocam bu adamı veriyorsun. Evimize gidiyoruz. Her işin başında olduğu gibi Bismillahirrahmanirrahim dedik. Ve Besmele'nin gücüyle.
İçi yeşil yanıyor. Belki döner.
Hadi oğlum bir dön ya. Dön ya.
Belki döner.
Hadi dön Legend'a.
Hadi.
Ronaldo'nun forması lan. Ronaldo!
Benziyordu. Şetme, üzülme yani. Benziyordu. Aynısını tıpkısı gibiydi ya. Ama sonra da <laughs> sarıya dönmedi. Bir de mavileri eksik galiba formada. Sarının yanında bir de mavi olması lazım. Bana öyle geliyor Ronaldo'da da. Çakma Ronaldo olarak düşün sen bunu.
Bir de 7 numara vermişler. Sarı lacivert.
<laughs> Ronaldo Asani geliyor gençler. Ronaldo Asani yeni. O ama 5 yıldız yani bence gayet başarılı bir şeydi, açılımdı ya.
Gençler haydi maça. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi biz dayımızla bu şekildeyiz. Neymar, Mbappe, Guti, Bellingham'ler, Edgar Davids'ler, çok güzel bir takımımız var. Ve rakibimizin takımı Neymar, Ronaldo, Endrick, David Beckham, Bellingham. Onların da güzel bir takım var gençler. Kalede 104 Buffon var.
Ama biz onları yirik.
Maça. Ve gençler deplasmandayız. Rakibimizin takımı Arsenal. Haydi dayı, vurduğumuz gol olsun. Ekip modundayız. Haydi bakalım. Keror ve Bekor'a karşı oynuyoruz.
Keror ve Bekor.
Allah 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 Allah. Darlayın beyler. Vurduğumuz gol olsun.
Şuradan kafayla indiririz.
Ben de o. Alamadım. Yav. İyi.
Ağla diyoruz.
Bekor. Yavaş kardeş.
Gençler 30 metreden denedi ama 30 metreden gol mü olmuş ya?
Kekorla Bekor gençler.
Takımımıza bir tık saldırın diyeceğiz.
Şuradan şöyle indirdim. Haydi.
Ben de gördüm şöyle. Oha ya.
Allah Allah. Bir konsantre bozukluğumuz var gibi.
Hadi Bellingham.
Ne oldu böyle?
Ben de. Oha. Bizimki bıraktı. Nereye oynayalım?
Ne yapıyorsun kardeş? İyi misin Ümidi?
Şöyle gördüm dayı seni. Arkadan kapatacağım.
Şuradan indiririm ben de.
Ben de. Gördüm. Hadi be. Bir adımla.
Aman be.
Ver lan onu. Oy az daha yemiştik ha. Ben de.
Çok güzel.
Şöyle gördüm. Lan iyi kapatıyorlar. Ver reis onu.
Çok güzel.
Gördüm dayı seni. Vur gitsin. Van Dijk makina gibi <laughs> saldırdı.
Vuramadık ki. Öküz Van Dijk nasıl vuruyor da.
Dik dayı dik.
Hayvan gibi şey yaptı.
Aman diyeyim çok iyi.
Şuradan şöyle kardeş.
Gördüm ben arkayı. Lan adam varmış orada.
Ulan yanlış yere.
Ben onu hiç görmedim. Bas dayı sen, ben içerideyim. Tamam biz de.
Çok güzel. Şuradan verdim direkt.
Edgar Davids güzel pas. Şöyle gördüm aradan.
Araya. Çok güzel.
Hadi Neymar at onu. Neymar.
Vurdu.
İyi kapattılar.
Plase vursaydım keşke ya.
Ağlamak istiyoruz.
Tüh.
Ağlamak istiyoruz.
Vay lan. Keşke plase vursaydım, erken vururdu kapatamaz diye.
Şimdi şöyle Guti ile geliyorum.
Ön top, ön direk, ön direk. Geldi.
İndirdim.
O vur oğlum. Vursana lan, dokun vur lan, vur, senin önündeydi.
Bir daha vur dayı. Hadi be.
Ya vurdum da ya, çok kalabalık kardeşim, çarpıyor ya.
Evet adama çarptı. Gençler çok güzel bir gole yaklaştık orada. Güzel taktik yaptık. Şöyle gördüm. Hadi Cantona yap bir şeyler.
Şöyle.
Bizde kalır mı? Kalmadı. Bizde. Güzel ama onları oynattırmıyoruz. Maçın iyice hakimiyetini aldık.
Şöyle.
Haydi Neymar. Oha, plaseyi de vurdurmadı. Ben de.
Yok abi yok.
Şöyle çizgiye doğru kaçırdım. Ortala dayı. Aha.
Şuradan. Şuta bastım ya.
Vurmuş. <laughs>
Yanlışlık oldu gençler. <laughs> Şuta basmış bulundum orada.
Bizde.
Ama.
Hadi Edgar Davids gir bir içeri artık, giremedi ya. İndir dayı.
Oğlum hep topu adam indiriyor, ben anlamadım ki.
Çünkü orada Van Dijk var.
Neymar mal mısın?
Ya bu ne düşünüyor? Koskoca 105 maçla oradan atacağını mı düşünüyor ya? Haydi. Bende o. Şöyle bıraktım.
Şöyle.
Ah.
Yanlış yere atıyorsun adamı, öbürküne basıyorum. Niye yakındakine atıyor ya?
İndir dayı.
İndirdim.
Tamam vuruyorum.
Vur.
Haydi Belo. Ne biçim vurdu o ya?
Çok kötü vurdum Belo ya. Ne yapıyor Kerror'a bak. Kerror 20 oradan ya o topu.
Gençler ilk yarı bitiyor. Üstünlük bizde. Sadece savunuyor onlar. Şutları bile yok kaleye. Görmüş olduğunuz gibi. Ve ikinci yarı.
Ve ikinci yarı başlıyor. Mbappe ile maça başlıyoruz. Hadi kardeş arada.
Şöyle oynadım.
Dediğin gibi ya kanatlara içe doğru hiç pas vermeyelim. Yani asla geçmiyor. Ben de işte bu. Dayı dayı ya.
Lan ne oldu orada? Ben geçtim kaçtım da biliyor mu dokunmayayım diye.
Ya of ya.
Birbirimize çarpıştık ya.
Ayda yılda bir yakalamıştık adamları, hata yapmışlardı.
Vallahi billahi ya. Ayıptır ya hocam.
Ben de mi o? Çok kötü oldu ya. Vallahi billahi aldım bunu.
Hadi.
Gönder lan bir şöyle bir şeyler olsun. Tamam bizde. Şöyle oynadım. Hadi Mbappe bak dayı basmayacak, vur.
Vur kendin.
Ya abi nefes aldırmıyorlar ya.
Ama ben çok köşedeyim. Ben oradan vuramam ki ya.
Bittik ya. Ve gençler başaramadık dayımızla. Oyuncu sileceğiz. Dayı sen sileceğim bu sefer.
Ben sileyim, ben sileyim.
<laughs>
Ama iyi oynadık yani. Gençler de iyi oynadı. Tebrik ediyorum. Çok iyi oynadılar yani.
Yok hiç iyi oynamadılar. Şutları bile yok. Anca savunma yaptılar. Hiç risk almadılar. İnsan kazanmaya oynar.
Beraberliğe oynadılar kardeş. Karşıda.
Kardeş 90 dakikada bir şut. Şaka gibi ya. Gençler ikinci yarı şut bile çekmediler. Haydi bakalım oyuncu silmeye. Ve gençler şu an oyun ekranımı görüyorsunuz. Dayı tabii ki kim silinmesin biliyor musun? 106 Drogba'mız silinmesin be. Yok Roberto Carlos'umuz silinmesin.
Santrofor... Sol bek.
Ya dayı ne güzel santrofor dedi. Niye değiştiriyorsun ya?
Tamam, santroforun yanı işte. Ama şeyin stoperi. Stoper diyecektim. Yanlış söyledim ya. Sol bek, sol bek kardeş.
Daha beter olurdu. Dayı 105 Cantona ya. Hayvan gibi adam ya.
Oha! Gol ataman iyi sen, yenemen iyi. Ah sil kardeş.
105 Cantona ya.
Sil. Oha ya, nasıl tutturdum da söyledim.
Evet gençler.
Keşke öbür tarafı söyleseymişsin. Vay ağzını kırma, adamın 105'liğini sildirdik ya la.
105 Cantona'mız takımın 1, 2, 3, 4 en iyi 5. kartı. Bay bay diyoruz. Elveda Cantona. Kral.
Sağlık olsun, sağlık olsun, olur.
Sana tek atmış. Çok sevinmiştik.
<laughs>
Elveda Cantona dedik gençler. Sağlık olsun diyoruz.
Bir dahakine daha iyi oyna ümidi sildirme işte kardeş, o yüzden dolayı.
Bugün kazanamadık. Buraya koyduğunuz izleyin.
Şurası.
Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun.
Şurası.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz.